Evet, bu yasa geçici faydalar sağlıyor. Peki gerçekten ülkemizde olan sıkıntıları çözüyor mu bir bakalım. Sağlık Bakanı'nın söz verdiği ve yapmadığınız H P V aşısı ne oldu? Bu kanun teklifiyle bitiyor mu? Muayenehane için sıra alamayan hastaların M R, ultrason ve birçok tetkik için aylarca sonrasına randevu alan vatandaşımızın eziyetini bitiriyor mu? Muayenehane ve eczane katkı paylarının ortadan kalkmasına sebep oluyor mu? Çığ gibi büyüyen A S M'lerin sorunlarını, A S M personelinin, hemşirelerin, grup elemanlarının, tıbbi sekreterin sorunlarını çözüyor mu? Bir göz ameliyatı için bir yıl sonraya randevu verilen ve özel hastaneye mecbur bırakılan vatandaşın derdini bitiriyor mu? Sözleşmeli personel sayısı ve yan dalcıların kat sayısını artırarak hekimlerin maddi sorununu, özlük haklarındaki problemleri, ucube performans sistemini kaldırıyor mu? Şiddete maruz kalan, çok zor koşullarda yetişen, yetişen hekimlerimizin yurt dışına kaçmasına engel oluyor mu? Söz verdiğiniz tip bir diyabetlilerin sensör sorununu çözüyor mu? Tedavi olabilmek için sürekli bağış kampanyaları düzenlemek zorunda kalan S M A'lı çocukların ve ailelerin dramını bitiriyor mu? Aile bütünlüğünün esas olduğu anayasada belirtilirken sağlık personeli olarak çalışan eşlerin tayin sebebiyle bir araya gelememesi sorununu bitiriyor mu? Atama bekleyen diş hekimleri, hemşireler, ebeler, tıbbi sekreter, sağlık taşeronları, diyetisyenler, anestezi teknikerleri, radyoloji teknisyenleri, daha atanamayan donanımlı tüm sağlık personelinin sorununu bitiriyor mu? K Y K'larla ihraç edilen hekimlerin, sağlık personelinin geri dönmesini sağlıyor mu? Övünerek yaptığınız, şimdi satmanın yollarını aradığınız şehir hastaneleri sorununu bitiriyor mu? Siz de biliyorsunuz ki bu sorunları bitiremeyeceksiniz. Çünkü yirmi iki yılda bu sorunların sebebi sizsiniz.